Kiracı 8 ay önce benim evime taşındı. Taşınırken ben elektrik aboneliğini üstüne alayım dedim. Kendisi dedi ki benim durumum yok. Beni biraz idare edersen alırım aboneliği üstüme. Ben de dedim tamam aboneliği al. Ben her ay her ay kiramı öderim dedi. Aboneliğini ödedi 1, 2, 3 ay. Ondan sonrası ödemedi. Şu anda 4 ay elektrik abonesinin borcu var ve beni icra vermişler. Abone benim adıma olduğu için. Kira parasına gelince kira parası 5 aydır. Ben her ay arıyorum. Ne benim telefonuma bakıyor, ne telefonu açıyor, ne ben evine geldiğim zaman kapıyı çaldığım zaman ne de kapıyı bana açıyor. Duydum bu son zamanlarda 3 gün 5 gün sonra ben taşınacağım diye bir haber aldım. Önceden çıktığı evleri yakmış. Buraya da komşuları rahatsız ediyor. Geceleyin insanlar geliyorlar, içkili, alkollü, esrarlı. Gelip bu insanları rahatsız ediyorlar. Duyduğuma göre gündelik, saatlik evi fuhuşa kiralıyormuş. Komşular beni her gece her gece arıyorlar, beni rahatsız ediyorlar. Ben evimde kalkıyorum, geliyorum, kapıyı çalıyorum, kapıyı açmıyor. Duydum çıkacağına evi yakar korkusuyla ben kapıyı söktüm. Bari dedim çıkarken evi yaktığı zaman en azından evime müdahale etme şansım olsun. Kendisi de basına, medyaya yayınlamış, elektriği benim üstüme kestiler. Kendisi elektriğini yatırmadığından dolayı elektriği kesilmiş. Artı ben geldim kapıyı sökerken bana artı başka bir iftira attı. Benim 2 tane bileziğimi çalmışlar diye. Ben gittim savcılığa bunun ifadesini verdim. Tüm buradaki insanlar ondan şikayetçi, mağdur. Beni bizzat 5 aydır mağdur etti. Ben oradaki ev sahibimi mağdur etmeyeyim, kirada oturuyorum. Buradaki kirayı oraya verdiğim için ben çocuğumun dershane parasını ödemedim. Dershane beni icraya vermiş. Ben Hacer'den şikayetçiyim. Ben mağdurum, bu insanların iyi niyetini istismar ediyor. Karakola gittim, yaptıklarını anlattım. Suç duyurusundan bulundum, şikayetçi olduğumu söyledim.
Asıl mağdur olan kiracı değil, ev sahibi. Gerçekten ev sahibi mağdur. Buradaki aldığı kirayla kendi kirasını ödemek istiyor ama maalesef buradan kira alamadığı gibi bir sürü de zararı var.
Ben kendi kiramı ödeyemedim.
Kızımın kiracı geldi buraya oturuyor. Ondan sonra her gün Hacer Hanım burada arkadaşlarını getiriyor yanına, durmadan kalabalık erkek geliyor. Arada sırada bir bayan içip içip ondan sonra cırılcıplaklar böyle ağızları köpürüyor, bizim evlere tırmanıyorlar.
Anadan üryan
Benim kızımın sütü kesildi.
bir aylık bebeği var.
Bebeğiyle, küçük bebeğiyle. Kaçak ceyranımızı kullanıyor Hacer Hanım.
300 lira faturamız geliyordu, 1000 lira geldi.
Faturamız geldi, 1700 faturamız geldi. Biz şikayetçiyiz Hacer Hanım'dan.
Burada oturur keyiflerim abi. Sizin işiniz.
Nereye gidiyor Hacer?
Ben bir yere gidemem. Yarın evi taşıyacağım.
Çocuk neyse.